Hissediyorum diyorsun ya.
Saylan diyor. Doğru yani, o muhabbete gidiyor, anladın mı sonu? Bilemiyorsun yani. Dur şey videosu, ben onu kapatmışım yanlışlıkla. Bakalım Mesut saçını değiştirmiş ya, ne yaptı amına koyayım. Gördüm, buldum.
Kaybetmekten korkmamak her şeyin kaybedilmiş olduğuna delalettir.
Geçeriz, oyunu da geçeriz.
Sadece kolay kazananların ya da hazıra konanların hissedebileceği bir duyguydu kayıp korkusuzluğu.
Six nine yapmış saçını.
Lakin benim için ikisi de geçersizdi. Kaybetmeyi bilmek
iki, iki saat mi? yirmi dokuz dakika bu video. iki saat. Neyi gördünüz oğlum iki saat? iki saat bir video mu vardı yani? iki saate izlersin diyor. Ya yok oğlum, geçerek izleyeceğim ya.
bazen kazanmanın garantisidir.
Yazın çıkan orman yangını gibi yazın yakmadığı çok belli.
Yangını gibi. Çok belli.
Kundaktan çıkan her çocukta sen öğrettin aşk, aşk ateşi, aşk ateşi, aşk ateşi.
Aşk ateşi.
Aşk ateşi.
Aşkın ateşi yakarmış ateşi, duydunuz mu aşkın ateşini?
Aşkın ateşini hangi ateşle yanmayı dilerdin?
Hangi ateşle yanmayı dilerdin? Pişmeyeni söyle ne denirdi?
Pişmene söyle ne denirdi?
Çiğ mi? Üş üş.
Aha.
Ulan bes var, ulan bes var.
Ulan biz! Ana! Uçan tekme attım.
Görüyorsun değil mi? Hava ne kadar güzel. Pandemi süreci geçti. Bu arada pandemi Hande Erçel'in Instagram hesabıdır. O da aklında bulunsun diye söylüyorum.
Pandemi.
Pandemi.
Ee,
Yanımda eski Late Night Show sahibi otuz üçlük ablamız Ali Biçim ve ben eski çocuk yıldız Mesut Can Tomay. Bu vakitten sonra ben de sizin yirmi birlik ablanızım.
şaka gibi be. yirmi bir yaşına girdi çocuk. Soner. Mesela ne zaman öleceksin? yirmi yedi yaş.
yirmi yedi.
Neden yirmi yedi?
Çünkü büyük bir star olduğuma inanıyorum ve yirmi yedisinde hayatıma son vereceğim.
Peki ya gerçekten büyük starlar yirmi yedisinde mi ölür? Bence ölmez. Michael Jackson o zaman niye ellisinde öldü?
Şimdi şöyle.
Elvis Presley niye ellisinde öldü?
Şimdi şöyle, mukadderat diye bir tabir var biliyorsun.
Eyvallah biliyorum.
Ancak bazı starlar yirmi yedide hayatının son bulması gerektiği kanaatine vardığı için kendi rızalarıyla son bulduruyorlar hayatlarına. Tabii ki Rabbimin verdiği hayatı elimizden yalnızca Rabbim alır. O da bunların tercihi. Hepsine teşekkür ediyoruz. Buradan da Amy Winehouse'a çok çok selamlar olsun.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Baba her görüşe saygım var da harbi şunların komik geldiğini düşünen var mı? <laughs> Stila Find var tabi. Olmasa bir şey diyeceğim ya. Olmasa bir buçuk milyon izlenip yüz yirmi sekiz bin like alır mı yani? E tabi var yani. <laughs>
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmasın.
Niye güldün Soner?
Sen bizi çekiyor musun?
Hayır bir ya o dis, dislike da var gördüğün gibi.
Arkada açelya falan çekmiyorsun umarım.
Sevmeyen de olacak tabi.
Sevgili arkadaşlar bu arada dikkat ederseniz masa yok. Bir aşağıya in bakalım. Masa yok. Aa güzel Soner, bak aşağıya in dediğinde aşağı inmeye başladın ha. Bir şeyleri öğrenmeye başlıyorsun. En son izlediğin sinema filmi?
Maskeli Beşler Irak! Emret komutanım mı?
Tamam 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 bırak bana. Bırak bana.
Bir dakika.
Sakin ol. Dur oğlum ger bak gerginlik istemiyorum.
Yo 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 yo. Ellerim, ellerim, ellerim arkan. Bugün benim doğum günüm.
Tamam okey.
Bugün benim, bugün benim doğum günüm.
Tamam senin doğum gününde. Bana bak. Bana bak. S**t sal. Bugün
Buranın kendine göre kanunları var. Orman kanunları. Şimdi içeri gireceğiz ve bakalım kafama ne olacak?
Hadi.
Sokarım.
Orman apartmanı.
Merhaba.
Hoş bulduk. Bir uğrayalım dedik sadece.
Ben buraya gelmedim ama.
Gelsene.
<laughs> Oh, bir saat geçti. <laughs> Oğlum ama siz komiksiniz bak ha, ben size söyleyeyim yani.
Ha, üst katta arkadaşımı görmeye gelmişim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tokalaşıyor musunuz? Hayır. Şöyle mi?
Hey what's up?
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba. Herkes afro.
Evet, bizi azarlamaya başladılar. Biraz geç geldiniz.
Neden geç geldin o kadar saçın varken?
<laughs>
Nasıl ya? Onun yüzünden. Ben hep erken gelirim normalde, o bizi geciktirdi.
Normalde bir süresi mi vardır saç örmenin?
Tabii ki de uzun sürüyor yani bu işlem.
Ne kadar sürecek bir işlem peki bu aşağı yukarı?
Yani dört beş saat belki daha fazla sürecek.
dört beş saat mi?
Bakalım uğraşacağız daha erken.
Peki nerelisiniz?
Kahramanmaraş'tayım.
Kahramanmaraş'ın en meşhur yemeği nedir?
Ee,
En son ne zaman Maraş dondurması yediniz?
ya bayağı olmuş.
Özlemiyor musunuz o kültürü, dondurmayı?
Yani o kültürü yaşamadım ki ben İstanbul'da <laughs> yaşadım.
Teşekkürler.
Şu an kafa başka yerde direkt. <laughs> Nereye otursun bizim Mesut ablamız?
Şu an çok gerildim biliyor musun? Ah, özür dilerim.
Bir şey diyeceğim, ben de şu an çok gerildim. Ben ben de görseli var.
Rengarenk yapıyoruz değil mi?
Muhatap orada.
Biliyorsunuz değil mi? Bu, bunun aslında istediği bir şey değil, bu çekeceği bir ceza. Haberlerden takip etmişsinizdir. Ha, üç derece, üç yıl. Siz? Birkaç ay yani. Tekrarlayalım, Türkçesi birkaç ay. A few months.
Muns ama değil mi?
Bu, şu an başladık mı?
Nasıl gidiyor görebiliyor musun?
Ya benim de yanları alabilir miyiz ya? Woohoo! Soner zaten beni hiç çekmedi ki.
Ya bu adam ya gerçekten rahatsız bu adam ya.
Şimdi Soner'e nasıl anlatacağım? Yani Soner'i insanlara nasıl anlatacağım? Bir şey diyeceğim. Mesela bu örgüyü çözmek istedi kardeşimiz. Yarın bir gün dedi ki
Şaka tutmadı. <laughs>
abla ben sıkıldım bundan.
Ben ne kadar böyle kalacağım bu arada ya?
Evet, ne kadar böyle kalacak? Onu biz belirleyeceğiz lan zaten. Şey ne olacak? Örgünün yapılması okey uzun sürüyor ama çözülmesi?
O da biraz uzun sürüyor ama bunun kadar değil.
Ya buzluk ve Afrika örgüsü. Neden?
Bu sorunun cevabı için.
Ben sandı ben.
Sandı ben.
Just.
Oy.
Siz bir şey söyleyeceksiniz ama söyleyemiyorsunuz. Var bir sıkıntı var.
Ben gayet normal böyle bakıyorum.
Var var.
Buyurun. Benim gözüm de herhalde maskeden böyle şey.
Zerrin Hanım, Mezdeke'yi hatırlar mısınız?
Böyle gözüküyor.
Ben de hatırlarım. Güzel oldu bence ya.
Toplayalım mı?
Yo bence kalsın ya.
Mesut bu arada toplu da enteresan ha.
Dağınık kalsın.
Sen şeye döndün ya, Kabadayı'daki İsmail Hacıoğlu'na döndün.
<laughs>
Bir dakika, bu bitti mi?
Hı hı.
Niye bitti demiyorsunuz o zaman Zerrin Hanım? Ben anlamadım bitip bitmediğini.
Daha söylememe izin vermediniz çünkü o yüzden.
Ha, ben lafınızı böldüm. Çok özür dilerim.
Evet, lafımı böldüm.
Affedersiniz. Affedersiniz, yoksa siz
Bu burada
Sen devam
bağırır mısınız?
kaldı.
edebilirsin.
Nasıl? Ona da mı ördü? <laughs> Bir dakika. Saça mı ördü?
<laughs>
Abi. <laughs>
Tamam işte.
Çok iyi.
Bak kendiliğinden maskeli influencer.
Nasıl? Bir şey söyleyeceğim.
Aa, çok güzel.
Gayet güzel olmamış mı?
Zerrin Hanım abartmayalım. Arkadaşım ağlıyor şu an. Bir şey diyeceğim.
Dikkat.
Evet evet kat, sıkıntı yok.
Çok steril bir saçım var.
Ama bilerek yapmış abla. Abla bilerek değil mi? Abla bir cevap ama ya. Bir şey diyeceğim bence. Hey be. Bakayım şöyle. Bir dön bakayım şöyle. Sende de ne paket varmış be. <laughs> Oğlum nasıl bir şey oldun sen? <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Lan Bakayım şöyle bir.
Bir şey diyeyim mi? Bence sen beğendin ya.
Ben güzel oldu. Oğlum bir şey seni tanıyamıyorum şu an.
Siktir ya.
Hazır bu, bu saçı yapmışken bence klip sözü de ver. Ne tarafa versin Soner? Ha.
Ha, ben kamera üçe veriyorum.
<laughs> Böyle gel bir yerlere gidelim seninle. El ele bir yerlere gidelim.
Halime bak ya.
Gel gel. Al her şeyini.
Ha, Instagram'ın bir önceki canlı yayın rekoru bendeydi.
Ha, al her şeyini yanına.
Dur bir dur ya.
Bence çok iyi oldu.
Aa.
Çok iyi.
<laughs> Oğlum bu ne? Ne kadar kalacak bu? Ama şeyi fark ettiniz mi? Ben yaptırsam gidermiş ha. Örgü, dipten örgü yaptırsam şöyle. Mesut'a da gitmiş. Mesut'a da inceden. Ya yüzü güzel adama gider aga bu. Ondan bende de öyle. Benim mesela şöyle bak. Nasıl yapalım ki şimdi? Var ya o fotoğrafım ya, topladım. Mesela sadece yüzümün gözüktüğü mesela. Dur bir dakika göstereyim bir hemen. Böyle şey foto göstereceğim hemen. Mesela bak şöyle düşün. Şunu mesela dipten, tamam mı? Götten. Bunu bak mesela şöyle şuraların örgü olduğunu böyle geriye doğru. Kaşları da incelteceğiz biraz.
Kaşlar biraz kalın çünkü. Ee, yine böyle bir V kesim, inceden böyle aş, şuralar daha uzun, buralar daha kısa. Bıyığımız olacak yeniden. Kemal çok güzelsin. Çok teşekkür ederim. Alın size toprak un mu? Ya Arda Bilek ya sen nasıl bir insan oldun ya? Senin hiç ağzına yakışıyor mu böyle top mu? Ne oldu? Saçı geriye bağladık. Kaşımızı aldık. Küpe taktık. Bir de örgü yaptırdık. Artı inceden de biraz fondöten sürdük diye top mu olduk yani? Ben bunu anlayamadım. Sen niye böyle bir ithamda hani şeyde bulunuyorsun? Oha artık ya. E dün Ayşe'nin işte yarrağı gözüktü diye işten kovuldu da çözüm aradık ya burada, onda sıkıntı yoktu da. Ne oldu iki tane şey yaptık diye şimdi? O başka o başka ama pardon benim hatam. Ben çok özür dilerim o zaman. Ben çok özür diliyorum. Benim hatam bu yani. Nasıl hatırladın lan onu? Ne bileyim oğlum, bir de paylaşmış iki üç yer. Oradan <laughs> hatırladım yani. Baba ya da bak o şeyli olan vardı. Nerede o? Böyle sargılı kurgulu. Tam böyle yok mu benim şeyli meyli? Heh şu mesela, anladın mı? Yani şuraları. Cık, bu da neyi böyle ya?